Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber yeniden çok güzel bir para kazanma uygulamasını inceleyeceğiz. İsmi CoinHunter sekiz yüz seksen sekiz arkadaşlar. İlk olarak buraya telefon numaramızı girip ardından e-posta adresimizi doğruladıktan sonra yeni şifremizi kuruyoruz ve hizmet şartlarını onaylayıp devam edebiliriz. Ben sizden önce hesap açtığım için şimdi buraya kay-, girişimi yapıyorum. İlk başta numaramı giriyorum. Ardından şifremi kaydedip devam et butonuna, butonuna tıklıyorum. Ve evet arkadaşlar, sitenin böyle bir arayüzü bizi karşılıyor. Burada bize gösterdiği makineler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, toplam çalışma saatleri yirmi dört saatten başlıyor. Günlük kazancı sıfır elli sekiz sentten sıfır elli sekiz sent, bu ücretsiz makine. Ardından arkadaşlar satın alabileceğimiz diğer makinaları size tanıtmak istiyorum. otuz dokuz dolar, doksan dokuz dolar ve iki yüz doksan dokuz dolara satın alabileceğimiz çok güzel makineleri bulunuyor. Şimdi size arkadaşlar burada on makina kiralayana üç tane bedava makina kampanyasını gösteriyorum. Avustralya hükümeti tarafından destekli, yenilenebilir enerji çevre grupları tarafından destekli solar enerjiyle çalışan makineler arkadaşlar. Bu şekilde bir arayüzü var. Şimdi size burada gelirimizi göstereceğim. Bugünkü gelirim hiç yok. Bize katılım kampanyasına girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi il tanıtım müdürü yedi yüz dolar. Ardından arkadaşlar finans yöneticisi bin üç yüz dolar ve bölge tanıtım yöneticisi dokuz yüz ile bin yüz elli arasında elemanları var. Bölge tanıtım temsilcilerimiz de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> bu seviyede gerçekten harika bir şekilde eleman katılıp bu şirkette çalışabiliriz. Şimdi evet arkadaşlar, izlemiş olduğumuz gibi gerçekten çok harika bir tanıtım videosuna şahit olduk. Şimdi arkadaşlar buradan size ikinci kısmı gösteriyorum. Platformun amacı hiçbir engel olmadan herkesin ulaşabileceği bir coin madenciliği kampanyası. Arkadaşlar burada temsilci ödüllerimiz var. Level bir yüzde on kazanırken örnek bin dolarla yüz dolar kazanabiliyoruz. Avantajlarını gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar size para yatırma kısmını öğreteceğim. U S D T, Papara ve Havale ile çok hızlı bir şekilde para yatırımımızı yapabiliyoruz. Papara'dan bile para yatırımı sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir kullanım kampanyası. Bunu değerlendirmenizi istiyorum sizden. Para çekme kısmına geldiğimizde işte arkadaşlar buradan para çekme miktarımızı girip T R C yirmi kartımıza para çekmeyi gerçekten gerçekleştirebiliyoruz. Çok kaliteli bir uygulama olduğunu size gösteriyorum. Ardından banka alanına gelip bankamızı tamamlayabiliriz. Ben şu an sizin için gördüğünüz gibi yüz dolar bir şarj ettim. Ardından şuraya geliyorum. Ve arkadaşlar doksan dokuz dolarlık makineyi hemen kiralıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ödemeyi yaptım.
Makinamı kiraladım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde benim maden alanım burada. Buradan gelirlerimizi bekleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir uygulama. E beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.